Şimdi e-irsaliye kesilemeyen durumlar olacak. Biraz önce söylemiştim, istisnai durumlar. Devlet burada çok güzel, çok akıllı, çok mantıklı bir şey yaptı. Bu 2 yıl önce yoktu arkadaşlar. Çok sıkıntı çekiyorduk ilgili firmada. Örneğin maden ocağındasınız ve internetiniz çekmiyor. Ya da araç taşıması yaptınız ama yolda araç bozuldu, başka bir araça taşındı. Veya kendi içinizdeki sistemlerde çok ciddi arıza oldu. E-irsaliye düzenlenemiyor. Bu durumda matbu irsaliye hazırlayabiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz. Yani elinizde varsa ki bir miktar olması gerekiyor. Normal kağıt irsaliye düzenleyebiliyorsunuz. Ancak kağıt irsaliye düzenlendikten sonra 2 gün içinde, takip eden en geç 2 gün içinde bunu elektronik irsaliyeye çevirip buna matbudan diye, bakın burada matbu e-irsaliye tipi matbudan diye bir yer çıkıyor. Oraya matbudan, yani uygulamada gösterirsem bu e-irsaliye tipi normal durumlardaki durum, yani sizin matbu kullanmadığınız ama varsayalım ki dediğim gibi çok ciddi bir arıza var, kesinti oldu. Siz bir nedenle e-irsaliye oluşturamıyorsunuz. Kağıt irsaliye, matbu ama yani A4'e yazmak yok. Yine resmi matbaadan onaylı matbu irsaliyeniz olması lazım. Matbudan yazıp buraya 2 gün içinde yine e-irsaliyeye girişi yapılıp bunu matbunun belge numarası, buraya işte A serisi bilmem kaç ve matbu tarihi, bu da 2 günü geçmeyecek şekilde, yani resmi tarihi 2 gün olmayacak şekilde. Tabii irsaliyenin burada sevk tarihi vesaire gerçek tarihleri olacak. Bunun nedeni şu arkadaşlar, siz irsaliyeyi zamanında mı kestiniz? Malı gönderirken mi kestiniz yoksa naylon bir irsaliye mi? Bunu kontrol etmek için devlet istiyor. Tabii bu matbudan kesme işlemi gerçekten çok olağanüstü durumlarda belirli istisnalar durumunda olması gerekiyor. Bunu çok sık, bunu devlet sürekli kendi içinde takip ediyor, raporluyor olacak. Belki ilk etapta sıkıştırmıyor olacak ama daha sonra belirli bir aşamada muhakkak bunu takip ediyor olacak, denetliyor olacak ve sizi belirli bir usulsüzlüğe neden olabilir, neden olmasını sizin tarafınızda istemeyiz. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca şöyle de bir durum var. Siz çok büyük bir sistem bakımına girdiniz. Bu bazı demir çelik fabrikalarında oluyor veya otomotiv firmalarında. Belirli bir süre bilgi işlem dahil hiçbir altyapı çalışmıyor ama sevkiyat olması gerekiyor. Siz bunu önceden Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirerek belirli bir süre, bunun makul mantıklı bir süresi ve nedeni gerekçesi olmak şartıyla e-irsaliye'den matbuya geçip dediğim gibi ama karşı taraftan onay gelmesi, GİB'e bildirilmesi ve GİB tarafından onaylanması şartıyla matbuya geçebilir.